Akif Bey, Akif Bey. Sizi böyle bir, bir, bir saniye dışarı alsak olur mu?
E, ezilecektin. Ne yapıyorsun? Kimsin sen?
Af buyurun, böyle damdan düşer gibi atladım önünüze ama.
Kimsin? Ne istiyorsun?
Asiye, Emel gelin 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 çocuklar gelin. Bu garibanlar rahmetli Hatice ile Veli'nin evlatları. Eh, bunların bir abileri var, bir de kardeşleri biliyorsunuz. Eh, ben de yengeleri oluyorum. Kocam da sizin okulunuzda Hademe. Ben Şengül.
Tamam, memnun oldum. Söyle, acelem var. Ne istiyorsun?
Af buyurun, oyalıyorum ben sizi değil mi? Şimdi bu çocukların anasıyla babası aynı anda göçüp gidince beş kuruş parasız ortada kaldılar. E bizde de var iki çocuk. Affınıza sığınıyorum, aç karnımızı zor doyuruyoruz. Sefil perişan olduk.
Ee?
E, siz, siz diyorum bir yardım elini uzatıverseniz bu garibanlara. Bak yeminle diyorum iki gözüm önüme aksın, aç gözlülüğümden gelmedim kapına. Sefil perişan olduk. Bir tencere çorba kaynatıyorum, ekmeği doğrayıp hep birlikte yiyoruz.
Yenge hadi gidelim mi artık?
Tamam kızım, utanma sen. <laughs> Böyle de gururludur bunlar işte. Bu gariban da köhür köhür öksürüyor. Doktora da götüremedik parasızlıktan. Veli de sigortasız çalışıyormuş. Hani dedim ki Akif Bey belki sen de vicdanını biraz olsun rahatlatmak istersin yani diye düşündüm.
Yalnız bir dakika. Sigortayı Veli istemedi. Biz söyledik. Bu işin kazası var dedik. Ölümü var dedik. Yok illa parasını isterim diye tutturdu.
Öyledir tabii Akif Bey'im. Bizler cahil insanlarız. Para tatlı gelmiştir.
Emel hadi ablacığım gidiyoruz.
Kızım bir dur bir dur zorlanma bak Akif Bey halden anlayan bir insan.
Al şunu. Burada üç dört bin var. İşinizi görür. Hadi eyvallah.
Allah razı olsun Akif Bey. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin Akif Bey.
Tamam, tamam.
Asiye, Asiye kızım dur.
Emel. Hadi gir içeri abicim. Hava çok soğuk.
Hadi gidelim ya. Şu an bütün sinirim geçti biliyor musunuz? Şu zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı terbiyesiz. Lafını bil.
Uuu. Asiye.
Gurur mu yaptın sen? Evet evet. Öyle oldu galiba biraz. O zaman kapımıza gelip para istemeyecektiniz. Hatırladın değil mi beni? Siz babamdan para dilenirken ben arabada bekliyordum.
Asiye ne diyor bu? Para mı aldınız siz bunlardan?
Yengem aldı abi. Bizi de yanına götürdü. Bilmiyordum böyle bir şey olacağını.
Babana o parayı vereceğim. Arabanın masrafı neyse onu da göndereceğim. Şimdi al arkadaşlarını çek git buradan.
Göndereceğim faturayı sana.
Gönder.
Sen! Senin hesabını sonra göreceğim bebeğim. Özle beni.
Madem aranızda bazı tatsızlıklar olmuş, o zaman eşleşmeyi ona göre yapalım. Belki empati kurar, birbirinizi daha iyi anlarsınız. Ne dersiniz?
Çok güzel olur hocam.
Ay bir de alkışlıyor ya. Ay, ay şaka mısın sen?
Hocam ya benim bu arkadaşları anlamam çok zor. O yüzden biz çok şey yapmasak, hani zorlamasak.
Senin kimseyi anlayabileceğini zannetmiyorum. Önce insanlığı öğrenmen lazım.
Diyene bak. Sen bana tokat atmıştın hatırlarsan.
Hak etmeseydin atmazdım o tokadı.
Çocuklar sessiz olun artık, tamam uzatmayın. Eşleşmeyi ben yapıyorum. Doruk sen Asiye ile eşleşiyorsun. Oğulcan sen de...
Bir bakar mısın? Ödev için ne zaman çalışırız?
Bilmem, bir ara görüntülü ararsın beni, konuşuruz.
Arayamam. Telefonum yok.
E bilgisayardan ara. Tablet?
Yok.
Hiçbiri mi yok?
Evet, hiçbiri yok.
İyi o zaman, çok istiyorsan bize gel, biz de yaparız.
Ben niye size geliyormuşum ya? Burada yapalım işte, şuraya oturalım olmaz mı?
Kafeye gidelim bari. Ne oldu? Kafede mi olmaz? Aha, doğru ya. Orada abim var değil mi? Bizi görürse kızar mı?
Yok, kızmaz. Medenidir benim abim.
Ha.
Yani ben sana diyorum bak çok güzel. Ben bu işi anlıyorum.
E hadi o zaman.
Aşkım. Ne iş var bunun senin yanında?
Ha, şu ödev meselesi var ya, onu halledelim dedi.
Ay. Şu an senin için çok üzülüyorum. Ne yapalım? İdare edeceksin artık biraz.
Harika, yapma şunu ya. Önemli değil Melisa. Umurumda değil. Dikkate almıyorum onu.
Gerçekten. Acaba bir de şey mi desem, e, neydi? Kötü söz sahibinindir. Hani böyle daha klişe olur. Hı? Bayıksın ya çünkü.
Ben son derece normalim biliyor musun? Abartılı haller senin tarzın. Ben kafeye gidiyorum.
Bu bana laf mı soktu?
Öyle oldu galiba.
Em, şey, o zaman ben şu ödev işini halledeyim. Sonra yanınıza gelirim, olur mu?
Tamam aşkım. Bol sabır.
Harika.
Afiyet olsun.
Abi öğretmen Doruk'la ikimize ödev verdi. Mecbur hazırlamak zorundayım. Çalışacağız burada.
Tamam abicim ama sana bir rahatsızlık verirse söyle, olur mu?
Tamam abi.
Hadi kolay gelsin abicim.
Sağ ol.
Evet şanslı kız. Bir mucizeyle Doruk Atakul'u yakından tanıma şansına eriştim.
Ya sorma. Bende de bir heyecan, bir heyecan. Evet. Hayattaki amacın ne?
Ee, yok bir amacım.
Nasıl yok?
Ben ne istiyorsam sahibim zaten. E, lise bitince bizimkiler üniversite için yurt dışına gönderir. Dönünce de şirkette yerim hazır. Böyle yani.
Sıkıcıymış.
Sıkıcı mı? Parayla saadet olmaz falan klişelerine girmeyeceksin değil mi?
Hayatında hiçbir zaman evet ben bunu istiyordum ve başardım diyemeyeceksin. Çünkü ailen senin için çoktan her şeyi hazırlamış. Evet bence sıkıcı, hatta birazcık da acıklı.
Anladım. Ama ben bunu bir şans olarak görüyorum. Bence bakış açımız farklı.
Yani bilemedim. Neyse sence nasıl birisin? Yani sevdiğin, sevmediğin özellikleri neler?
Zeki ve pratiğim. E, yakışıklıyım da tabii, bu net. Ondan sonra doğuştan baskın bir karakterim var. Yani lider ruhluyum. Böyle yani.
Sevmediğin özelliğin?
Yok. Var mı? Yani neyimi itici buluyorsun sen söyle.
İyi bir değilsin.
Evet, bu doğru. Ama iyilik salakça bir şey bence. O yüzden sürekli kaybediyorlar.
Hayatında en değer verdiğin şey ya da öyle bir şey var mı?
Var. Var tabii. Melisa. Kardeşim. Senin?
Kardeşlerim.
Bir dakika, nasıl yani? Şu an ikimizin ortak bir noktası mı var ya? İnanamıyorum gerçekten.
Ne konuşuyor bunlar hala?
Gidip bir görün.
Ya tabii. Kıskanmışım gibi olur. Saçmalama.
Yalnız burada bekleyince de aynı efekt.
Senin dersin yok mu Talya'cığım?
Kızım ben seni düşünüyorum. Böyle görmesinler. Yani kıskanıyorsun ama Asiye anlamasın bari.
İcabına sonra bakarız diyorsun yani.
Evet.
İyi tamam. Hadi gel.
Hadi görüşürüz kızlar. Görüşürüz canım.
Ya. Ya oğlum bak bak en sevdiğim sahne geliyor, izle izle. <laughs>
Bunu bana da göndersene ya. Dur bakayım. Hadi be.
Ne oldu kanki?
Ya ben telefonu soyunma odasına bıraktım herhalde. Siz gidin.
Tamam. İyi bari. Bana da gönder ha bunu, tamam mı?
Sesimi duyan var mı? Kimse var mı?
Ben varım.
Ne oldu?
Bir şey yok, gider misin?
Ya niye korkuyorsun? Sıkıntı neyse söyle, yardımcı olayım.
Eşyalarım yok, bulamıyorum. Biri almış galiba. Başka giysim de yok, ne yapacağım bilmiyorum.
Al giyin bunu üstüne.
Biraz yaklaşır mısın? Tamam, ben yıkayıp geri getiririm bunları.
Peki tamam. Oo, kimleri görüyorum ya? Ömercik nasılsın? Aa, kaça tobur olursun mesela? Ya da böyle kampanya mampanya yok mu bu ara böyle planlı bir şeyler ha?
Ömer boş ver. İstedikleri de bu zaten.
Ay, aranızda birinin aklının çalışıyor olması ne güzel. Biriniz mesela sınırı geçince öbürü hop hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Oğul, bak bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya, ondandır kardeşim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.